İşler sarpa sarmıştır Çolpan. Batuhan Aslan'la konuşmuştur. Kutluca cesedi buldu. Aliyar cana geldi. Bu ne bahtsızlıktır böyle.
Ne yapmayı düşünürsün beyim? İyice kapana kısıldık.
Ural Bey, Ural Bey olduysa hiçbir zaman pes etmediğindendir. Kimseye aman dilemediğindendir. Üzerimizdeki bu kara bulutlar elbet dağılacak. Ama sen hatunum olarak yeise düşmeyesin. Benim gidip derhal Emir Saadettin'le görüşmem gerek.
Destur var mıdır?
Gel!
Beyim emrin üzerine Hanlı Pazar'daydım. Handa kan gövdeyi götürdü yine.
Ne?
Ertuğrul Bey ve Emir Hazretleri bir olup Vasilus'un askerlerini öldürdüler.
Sen ne dersin buraya? Emir Saadettin sulhu bozar mı?
Aslan Hatun yüzünden derler beyim. Fazlasını öğrenemedim. Sonra Alpler Vasilus'u ve komutanını götürdüler.
Vasilius nasıl kurtulmuş ellerinden?
Bamsı Alp'i rehin almış derler beyim. Bamsı'nın hayatına karşılık Tekfur'un hayatı.
Vasilus'la Batuhan ha?
Ertuğrul ve Emir Saadettin bir olmuş.
Ertuğrul'la Emir Saadettin nasıl bir olabilir ha? Ha! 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 Yerle gök bir araya gelir mi? Denizle çöl hemhal mi olmuştur? Bu ne menen bir iştir Çolpan? Hazırlanın. Hemen gidiyoruz.
Nereye beyim?
Bu ittifakı bozmaya, Emir Saadettin'le görüşmeye. Aslan sana ne dedi?
Bir şey demesi mi lazım bana ha? Ben onun gözlerine baktım ve sana itimat ettiği için bin pişman olduğunu gördüm. Utandığı için bunu söylemese de bu aşikardır.
Seninle buraya kadarmış Ural.
Buraya kadar mı? Beni sırtımdan mı hançerlersin Emir Hazretleri?
Sen ne ettiysen kendine ettin Ural Bey. Hançer de sensin. O hançerle kendini delik deşik eden de sen.
Emir Hazretleri, ben, ben ne yapacağım şimdi?
Aklın varsa Aliyar'la ittifak kurup yerle yeksan ettiğin o itibarını yeniden kazanırsın.
Asla, asla ona biat etmem. Ben kimsenin kölesi değilim Emir Hazretleri.
Senin ne halt ettiğin benim zerrece umurumda değil Ural. Lakin şunu bilesin. Benden sana hayır yok artık. Ola ki Türkmenlerin huzurunu bozarsın. O yük diye gördüğün kelleni bir daha kurtarmam. Bilesin.